Şimdi Londra'da yaşıyorum. Böyle Amerika'da okuyorum. O yüzden git gel bir hayat. Bizim iş tekstil üzerine. Biz bütün dünyaya tekstili biz dağıttık. İşte şimdi Londra'dan tekrar arada Türkiye'ye geliyorum. Londra'ya gidiyorum. Böyle git gel bir hayat. Güzel geçiyor. Başka bir şey anlatayım mı?
<clears throat> Sevgilim ne diyorsun?
Arkadaşlar, ben Nazlı'nın sevgilisi değilim. Babam da holding patron değil. Bir site görevlisi. Ve ben onunla gurur duyuyorum. Benim bu hayatta tanıdığım en şerefli, en dürüst adamdır kendisi. Ben bu sevgili rolünü oynardım da beni bunca emekle büyütmüş, okutmuş adam hakkında ölürüm de yalan söylemem.
Nazlı ne oluyor? Doğru mu bunlar?
Ben Nazlı'nın şoförlüğünü yapıyorum. Dışarıdaki araç da bana ait değil, dayısına ait.
Kes artık!
Ne oldu? Gerçekler canını mı acıttı?
Canım acıdı.